Ceza en iyi rapçi Ceza seçecek dediğinde ne alaka oğlum ya, millete kendini niye rezil edeceksin falan dediler bana. Bunların hepsi hiçbiri şeyle falan verilmiyor. Hepsi torpille veriliyor. %80 işte oyla, %20 de jüriye seçmesiyle diyorlar ama öyle bir şey de yok. Bu sene mesela en iyi çıkış yapan erkek Emre Fel mi sence?
Yok, aynen.
Ciddi soruyorum sana.
Emre Fel'in kim olduğunu bile bilmiyorum.
Uzun saçlı bir çocuk var bu Cem Karaca, Mem Karaca bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Ama bence Emre Fel değil de onun yerine verecek bir sürü şey vardı. En iyi rapçi bak Ceza çok iyi bir rapçi. İnsanlar Bu sene en iyi rapçi mi?
Sence kim olması gerekti bu sene? Aynen.
Kanka bak ben sana gerçekten bir müzik şirketi sahibi olarak konuşarak söyleyeyim. Bu sene en iyi rapçi Blok 3'e verilebilirdi. Tamam mı?
Tekrar.
Tekrar verilebilirdi. Şimdi hani benim kardeşim olduğu için yapıyor söylüyorsam şerefsizim. En iyi albüm Ati'nin hakkıydı. En iyi çıkış yapan Eray'ın hakkı. Bak böyle deyince sen bence sen söyle. Ben söyle.
Anlıyorum seni.
Ben böyle deyince çünkü tarafsız.
Bence en iyi rapçi tartışılır. Ati de olabilirdi bu arada.
En iyi çıkış yapan kimdi sence bu sene? Hani komple her anlamda düşün.
En iyi çıkış yapan Eray'dı dediğin gibi.
Adaya bile almadılar. Ati'nin albümünü <laughs> adaya bile koymadılar. Hani buradan bile anlayabilirsin. Biz bu sistemi istersek yıkabiliriz.
Şimdi bir
Sadece zamanımız yok. Ve bu işi ömürlük olarak bakmıyoruz. İnşallah bizden sonra çok iyileri gelir. İnşallah bizden sonra çok iyileri gelir. Ve gerekirse varsa bu işe kafayı takan biz onlara destek de oluruz, yardımcı da oluruz. İnşallah biz eğer deviremezsek, değiştiremezsek bu döngüyü inşallah onlar değiştirir. Tebrik de ederiz.